Merhaba YouTube, ben geldim. <laughs> Eee, herkese merhabalar. Eee, adım e, Şerife Nur. Eee, şu an var ya çok e, pasaklı haline çıktım. Çünkü doğal halim. Şu an evdeyim. Zaten on buçuğu geçti. E, yirmi dokuz Aralık e, pazartesi akşamı e, işten geldim ve kamerayı açtım. Evet. Şimdi ben e, yirmi bir yaşında, daha yeni yirmi bir yaşında oldum. yirmi yedi Aralık doğum günümdü. yirmi bir yaşıma bastım. Çok çok tuhaf. E, yirmi basamaklar çok tuhaf. Neyse. E, bunu <laughs> e, sonraki videolarda. Şimdiki amacım e, YouTube'u, YouTube kanalını niye açtım? E, niye buradayım? E, niye konuşuyorum? Aslında benim YouTube açma serüvenim iki bin yirmi dörde dayanıyor. Ben iki bin yirmi dört yılında e, Y K S için aslında içerikler üretiyordum. yirmi yaşındaydım. Evet, e, on sekiz yaşında zaten Y K S'ye hazırlandım. E, kendim Afyonkarahisarlıyım. Afyonkarahisar'da İngilizce işletme bölümünü yazdım. E, yani tek tercih yaptım zaten. E, puanımın çok çok altındaydı açıkçası. Tek tercihte yerleştim. E, hukuk olmuyordu. E, psikoloji gelmiyordu. Biz de ne yazsak hani sınıf öğretmenliği vesaire e, günümüz şartlarında çok mümkün değildi. İngilizce işletme yazdım. E, üniversitenin e, önemli olmadığını, önemli olanın e, kendini geliştirmek olduğunun idrakına varmıştım. Tabii ki de üniversite önemli. Belli başlı üniversiteler e, dışında açıkçası bence kendinizi geliştirmeniz çok daha önemli. Neyse, bu konuda geçiyorum. <laughs> on sekizden yirmi bire ışınlanalım. Ay çok böyle söyleyince çok garibime gitti. Zaman çok hızlı geçiyor. Ee, yani evet, çok hızlı geçiyor. <laughs> E, plan yapmadan direkt kamerayı açtım. E, içimden ne geliyorsa dökmek istedim. Böyle de çok parça pinçik, bölük pörçük oldu. E, o yüzden birazcık da heyecanlıyım. Kusura bakmayın. E, şimdi anlatıyorum. Şimdi, e, evet, üniversiteye başladım. E, istemeyerek başladım. Çünkü İngilizce işletme bölümünü istemiyordum. E, hedefim hukuktu. Hazırlıkta tekrardan hazırlandım. Olmadı. E, hazırlığı geçtim. Bu sefer dedim ki kesin olacak. Yani kendime çok güveniyorum. E, çalışıyorum. E, ama e, yine olmadı. <laughs> Yine olmadı. E, ve İngilizce işletme birinci sınıfta dersleri çok aksattım. Ve ben o zaman da evet, videonun başında söylediğim gibi e, YouTube'da içerik üret-, üretiyordum. Yani içerik üretmek e, çok profesyonelliğe kaçtı. Ben sadece böyle çekip atıyordum. Yani böyle aynı doğal e, bir şekilde çekip atıyordum. Yani amacım izlenmek değil aslında, hevesimi almaktı. Evet, hevesimi alma-, almaktı ve ne kadar aslında e, çalıştığımı görmekti. Bu da bana açıkçası motivasyon sağladı. Ondan sonra e, e, olmadı. Sınavlar açıklandı. E, ne yapacağım? E, alttan kalan çok fazla dersim vardı İngilizce işletmede. Çünkü kendimi hiçbir şekilde oraya vermemiştim. E, ve istemiyordum da. O zaman istemiyordum. Sevmeyerek okula gidiyorum, ağlayarak okula gidiyordum. Devamsızlıktan kalmamak için gidiyordum. E, yani son, sonra yaz dönemi geldi. İşte ne yapacağım, ne edeceğim? İkinci sınıf olacağım ama birinci sınıftan derslerim var. Bir nevi birinci sınıf olacaktım tekrardan. Kalma yok ama alttan derslerim olduğu için birinci sınıftan çok fazla ders alacaktım. İkinci sınıftan daha az ders alacaktım. E, haliyle birinci sınıf gibi bir şey olacaktım. E, sonra ben e, S M M S M M M <laughs> lerin yanında çalışmaya başladım. Serbest muhasebeci, mali müşavir aslında. Niye böyle söyledim bilmiyorum. E, bir aslında yazılım gittim gördüm. E, çok zor. <laughs> E, çok zor ama e, yani iş hayatında, yani yirmi dört yaşında mezun olduktan sonra iş hayatına atıldığımda e, şimdiki zorluğun belki üç katı daha zorluk yaşayacaktım. E, çünkü çok temelden başlıyorsunuz. Temizlikti, çaydı, getir götürdü, dışarı işleriydi. E, e, hepsi size bakıyor. Buna rağmen e, şey, kendim adadım ve ben istiyorum, yapacağım dedim. E, şu an mali müşavir olma yönünde mi diyeyim, e, ilerliyor muyum diyeyim, yoksa yani çok farklı şeyler mi olacak ben de bilmiyorum. Ben şu an okumuyor musun diyeceksiniz. Okuyorum. E, şu an e, <laughs> açık öğretimde mali okuyorum. Evet, Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde e, maliyedeyim. E, amacım aslında bir yirmi yaşındaki, yirmi bir yaşındaki bir genç olarak e, neler yapıyorum? Hani ne yapıyorum? Ben gerçekten merak ediyorum. Hani e, bilmiyorum, hayat herkes çok farklı yerlere sürüklüyor. E, ben açıkçası merak ediyorum. Hani sadece Y K S mi değil miyim? Yoksa çaba mı diyeyim? E, bilmiyorum aslında ne söylemek istediğimi anlatabildim mi? Hmm, olmayınca bir şekilde tutunmaya baktım. Hani ne yapsaydım bilmiyorum. E, hani bazen diyorum hani değer mi? Hmm, okulu bıraktın. Hani en kötü kimsenin ağız kokusunu çekmezdin. E, ne olurdu? İngilizce işletme bölümünü okurdun. Gerekirse bir yıl daha uzardı. E, bankacılık sınavları oluyor. İktisadi İdari Bilim Fakültesinden mezun olduktan sonra. Yani bankacılık sınavlarına girebilirdin. E, K P S S'ye girebilirdin. Hala bu arada K P S S'yi e, deneme şansın var. Hatta orta öğretimde K P S S çok daha e, kolay. Neye göre? Lisansa göre daha kolay. E, aslında bunları hala yapabilirim. Hani hala K P S S, memurluk vesaire ama hani ben kendi işimin patronu olmak istediğim için, hani mali müşavirlik unvanını almak istediğim için e, o yüzden hani K P S S birazcık daha alt sıralarda benim için. E, şimdilik mali müşavirlik, vergi müfettişliği, e, aslında vergi, vergi müfettişliği de memur oluyor ama dediğim gibi birazcık daha e, alt satırlarda benim için. Bu şekilde e, konuştum, içimi dökmeye çalıştım biraz. E, çok uzun olsun istemiyorum. E, ve video altı dakika olmuş. altı dakikada konuşuyorum. Evet. <laughs> Bilmiyorum amacım, e, e, amacım toparlayacağım. E, evet. Neler yapıyorum? Yani yirmi bir yaşındaki bir genç Türkiye'de neler yapıyor? <laughs> Ben merak ediyorum. Ben şahsen çok merak ediyorum. Kendim de e, ilerleyen e, yıllarda e, görmek istiyorum. E, ne şekilde başardığımı görmek istiyorum. E, o şekilde hani bilmiyorum, e, sonucunu, sonucun başarılılıkla e, tamamlanmasını istiyorum ama başarısız olabilirim, olmayabilir. E, hayat şartları gösterecek. O yüzden YouTube kanalını açtım. Ofiste neler yaptığımı göstermeye de çalışacağım ama doğru olur mu bilmiyorum. E, çünkü, hani çünkü bir ofisin içinde e, hepimiz çalışıyoruz. E, nasıl çekeceğim, nasıl şey yapacağım? Hani e, mali müşavirlik, mükellefler bunlar biraz özel e, tutuluyor. Hani kimse paylaşmak, e, defter sayısını göstermek e, istemiyor ki ben de bunları zaten göstermem. Çünkü dediğim gibi e, etik değil. E, ama işte kendim kaldığımda, mutfakta kendim kaldığımda neler yapıyorum? Aslında bugün e, sabahtan biraz çektim. <laughs> E, mutfakta çektim. Çünkü benim işim genelde e, mutfakta oluyor yani. E, evet, bulaşık yıkıyorum. <laughs> E, kahve yapıyorum. Yani dediğim gibi biraz daha ayak işleri yapıyorsunuz. Ama işte öğretiyorlar ya. Şimdi onu da söylemem ama masa başında daha az vakit geçiriyorum. E, yanlarına oturarak öğrenmeye çalışıyorum. Yani bu şekilde öğreniliyor zaten. Hani yanlış anlaşılmasın. E, aynen öyle. Sabat etmek çok önemli. Sabır göstermek çok önemli. Yavaş yavaş e, öğreneceksin diyoruz. Öğreniyorum da. Yavaş yavaş gösteriyorlar. Dışarı işlerine de çıkıp geliyorum. İşte evrak toplamayı da, para toplamayı da e, vesaire. Böyle ben içimi dökmek istedim, açmak istedim. Video çok uzun oldu. sekiz dakikadır konuşuyorum. Yani bilmiyorum, şu anda da ders çalışmam gerekiyor aslında. Maliyenin sınavları yaklaştı. on yedi on sekiz Ocak'ta sanırım, yanlış hatırlamıyorsam e, finaller var. Onun için de çalışmam gerekiyor. E, ilk sekiz üniteden. E, herhalde toplamda zaten sekiz ünite var. Toplam sekiz üniteden sorumluyuz yani. E, çalışmam gerekiyor. E, o yüzden şimdi belki çalıştığımı da gösteririm. E, sanırım yerde uzanıp çalışacağım. E, çünkü sürekli zaten ya ayaktasın ya masa başındasın. E, ki ben zaten e, kendi çalışma masamı e, şey kardeşime verdim. E, salondayım. Bu aslında e, balkonun da balkonda çalışıyordum. E, güz sınavlarına hazırlanırken çok güzel orası. Ama şey soğuk şimdi, ısıtıcımız yok orada. E, o yüzden sanırım burada çalışacağım. E, gösteririm size de, göstermek istiyorum nasıl çalıştığımı. E, bu şekilde inşallah çok uzatmamışımdır diyeceğim ama on dakikadır konuşuyorum. E, şimdilik böyle bitireyim. E, devamı gelirse zaten anlatırım. E, görürüz. <laughs> Teşekkür ederim. E, finallere kadar böyle çalışmayı düşünüyorum. Çalışacağım. <laughs> E, finallerin güzel geçmesini istiyorum çünkü. E, şimdi yatmadan önce biraz mazot fişleri hakkında bilgi edinmem gerekiyor. E, yarın belki onları işlemeye çalışırım. E, o şekilde. Ya beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten e, duygularım tarifsiz. E, çok mutluyum. Yani bu konuda bugün e, aniden geldi yani çekmek. O, ofis hakkında hiçbir şey çekemedim. Yani <laughs> çok bir şey gösteremedim ama e, şimdilik böyle, bu dediğim gibi ilk videoydu. E, inşallah devam gelir. Ben gelmesini istiyorum. E, bakalım. E, önemli olan adım atmak diye düşünüyorum. Çok e, konuşup sizi sıkmak istemiyorum. E, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.